Fırsat, Üsküp'e 600 metre mesafede satılık tarla. Kırklareli Merkez Üsküp Mehmetçavuş Mahallesi'nde yatırım değeri yüksek eşsiz bir tarla fırsatı. 268 ada 19 parselde bulunan bu özel tarla satışa sunulmuştur. Tarlamız çift yola cepheli olması sayesinde kullanım ve ulaşım açısından büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca elektrik hattının da parselin hemen yanında bulunması olası bir yapılaşma veya farklı bir proje için size büyük kolaylık sunar. Üsküp beldesine sadece 600 metre mesafede bulunuyor. Bu yakınlık hem yaşam hem de iş projeleriniz için ideal bir lokasyon sunar. Hem kişisel hem de geleceğe yönelik sağlam bir yatırım arayanlar için bu parsel kaçırılmaması gereken bir fırsattır. Detaylı bilgi için arayınız. Fırsat, Üsküp'e 600 metre mesafede satılık tarla. Kırklareli Merkez Üsküp Mehmetçavuş Mahallesi'nde yatırım değeri yüksek eşsiz bir tarla fırsatı. 268 ada 19 parselde bulunan bu özel tarla satışa sunulmuştur. Tarlamız çift yola cepheli olması sayesinde kullanım ve ulaşım açısından büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca elektrik hattının da parselin hemen yanında bulunması olası bir yapılaşma veya farklı bir proje için size büyük kolaylık sunar. Üsküp beldesine sadece 600 metre mesafede bulunuyor. Bu yakınlık hem yaşam hem de iş projeleriniz için ideal bir lokasyon sunar. Hem kişisel hem de geleceğe yönelik sağlam bir yatırım arayanlar için bu parsel kaçırılmaması gereken bir fırsattır. Detaylı bilgi için arayınız. Fırsat, Üsküp'e 600 metre mesafede satılık tarla. Kırklareli Merkez Üsküp Mehmetçavuş Mahallesi'nde yatırım değeri yüksek eşsiz bir tarla fırsatı. 268 ada 19 parselde bulunan bu özel tarla satışa sunulmuştur. Tarlamız çift yola cepheli olması sayesinde kullanım ve ulaşım açısından büyük bir avantaj sağlıyor. Ayrıca elektrik hattının da parselin hemen yanında bulunması olası bir yapılaşma veya farklı bir proje için size büyük kolaylık sunar.
Üsküp beldesine sadece 600 metre mesafede bulunuyor. Bu yakınlık hem yaşam hem de iş projeleriniz için ideal bir lokasyon sunar. Hem kişisel hem de geleceğe yönelik sağlam bir yatırım arayanlar için bu parsel kaçırılmaması gereken bir fırsattır. Detaylı bilgi için arayınız.